Arkadaşlar Nukrotech MRT ROAD aldım. Ayna bağlantısını şu şekilde sanayiden bir tane metrik 10. Benimki metrik 10. Bazı arkadaşlar 8 diyor ama metrik 10 aldım. Bu siyah renkte. Aldığım arkadaş küflenme yapmaz dedi. İki tane de somon aldım. Kontra yaptım. Bunları siyah boyadım. Üzerine de hafiften vernik sürdüm. Sprey vernikle sürdüm. Küflenme herhangi bir şey yapıp akmasın diye. Tıpasını çıkardım. Şuradaki tıpayı çıkardım. Bu şekilde buraya monte ettim. 15 liraya mal oldu. Bu 15 liraya mal oldu. Bir fikir olması açısından şu şekil. Uzaktan da çekeyim arkadaşlar. Şu şekil duruyor motorumda. Ben yeni taktım. Daha denemedim ama yani gayet güzel sıktım. Oynamıyor. Benim kanımca oldu. Şu şekil oturma açısından da direksiyonu şöyle biraz daha sabit tutarsak bu şekil gözüküyor. Buradan kontra yapan arkadaşlar için kontra olması daha iyi, daha sağlıklı olur. Oynama yapmaz kontrası. Herkese bir fikir olması açısından kolay gelsin, iyi sürüşler.